Telefon attığımızda bu defa Aslı Hanım varmış. Alo.
Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Ee, Ali Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, iki bin üç senesinden beri babamın vefatından dolayı emekli sandığından maaş almaktayım.
Yetim aylığı alıyorsunuz, evet.
Evet, iki buçuk sene önce özel bir şirkette sigortalı olarak çalışırken e, şahıs şirketi kurdum. Ancak mali müşavirim, pardon,
Ne yaptınız efendim? E, son cümlenizi alamadım.
iki buçuk sene önce özel bir şirkette sigortalı olarak çalışırken şahıs şirketi kurdum.
Güzel.
Ee, ancak mali müşavirim S S K'ya bağlıyken Bağkur'a başvurmamın gereksiz olduğunu söyledi.
Doğru söylemiş.
Özel şirketteki işimi bıraktım ve bir buçuk senedir kendi şirketime devam ediyorum.
Tamam.
Ee, bu süreçte emekli sandığından maaşım yatmaya devam ediyor. Şimdi benim sorum şu Ali Bey.
Yatacak zaten. Siz evlenmediğiniz müddetçe babanızdan yetim aylığı alırsınız. S S K'lı olsanız da alırsınız. Bağkurlu olsanız da alırsınız. S S K'dan emekli olsanız da alırsınız.
Ha, öyle mi?
Bağkur'dan emekli olsanız da alırsınız. Tek şart var, evlenmemek.
Anladım.
Eğer babanız S S K'lı veya Bağkurlu olsaydı alamazdınız.
Peki, e,
Siz şanslı kızlardansınız. Babanız memurmuş.
evet. Şimdi Ali Bey, e, Bağkur'a başvurmadığım bu süre için cezai bir durum oluşuyor mu peki?
Tabii oluşuyor. S S K hizmetiniz ne zaman sona erdi?
E, bir yaklaşık bir buçuk sene önce.
Tamam, bir buçuk yıldan beri siz isteseniz de istemeseniz de Bağkurlusunuz. Bu Bağkur öğrendiğinde size geriye doğru bir buçuk yıllık Bağkur prim borcu çıkaracak.
Peki bu çok, yani bir yüzdesi var mı bu borcun acaba?
Aylık üç yüz lira gibi bir şeydir. Bir buçuk yıl on sekiz ay desek çarpı üç yüz dediğimizde yaklaşık beş bin beş yüz lira gibi bir borcunuz var.
Anladım, anladım. Peki çok teşekkür ederim Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler sizlere de. Bu defa Efe Bey telefon attığımızdaymış. Alo. Alo.
Alo.
Efe Bey, sanıyorum e, duyuyorsunuz şu an bizleri. E, söz sizde, dinliyoruz sizi. Buyurun.
Alo.
E, buyurun Efe Bey, sizi dinliyorum.
Ee, iyi günler Ali Bey. Ben takip ediyorum devam programınızda.
İyi günler.
Ben şimdi e, yüzde kırk dört oranında özürle emekli oldum.
E, vergi indirim belgesi de S S K'dan mı oldunuz, Bağkur'dan mı?
S S K'dan, evet. S S K'dan bin beş yüz on üç gün en son günümde emekli oldum.
Güzel, evet. Tamam.
Ee, bu maaş şeysinde ek ödeme tutarı diyor seksen altı nokta dört lira. Bu her ay
Ek ödeme demek aldığınız maaşın yüzde dördü kadar vergi iadesi demek. iki bin altı yılına kadar emekliler vergi iadesi zarfı verirler ve vergi iadesi alırlardı.
öyle mi?
iki bin yedi yılında bu sistem değişti.
Her ay bu, alacak mıyım bunu?
Artık zarf vermenize gerek yok. Biz sizin maaşınızın yüzde dördü kadar vergi iadesi adı altında ek ödeme vereceğiz dediler. Ek ödeme alacağınız maaşın yüzde dördüdür.
Peki e, ben ne kadar maaş aldığımı öğrenmek, al, alabileceğimi öğrenmek.
O seksen altı lira ek ödeme gelmiş size.
Efendim?
seksen altı lira ek ödeme var.
Evet.
Ama birikmiş ek ödemedir o. Birikmiş ek ödeme değil mi?
E, vallahi net aylık tutarı ben E-Devlet'ten takip ediyorum. Net aylık tutarı.
Tamam, ek ödeme tutarı bir buçuk aylık veya iki aylık, iki buçuk aylıktır. seksen altıyı dörde böldüğümüzde çıkacak rakamı yüzde çarparsak iki bin yüz elli lira birikmiş maaşınız var. Postaneye gittiğinizde iki bin yüz elli lira alacaksınız.
E şimdi e, benim normal maaş hesaplayamıyorum ben. E, nasıl?
İşte onu ilk postaneden aldığınızda göreceksiniz.
Postaneden maaşınızı aldığınızda E-Devlet'ten de maaşınızın rakamları oturacak.
Tamam. Tamam.
Yani şu anda siz daha hiç maaş çekmediğiniz için başvuru tarihinden itibaren birikmiş maaşlarınız var.
Nisan bir. Evet. Bir.
Birikmiş maaşlarınız toplamı da iki bin yüz elli lira.
Evet.
Bir de buna seksen altı lira ek ödeme var. Toplamda iki bin iki yüz otuz lira gibi bir para alacaksınız. Ama maaşınızın gerçek rakamını ba- bankadan parayı aldıktan sonra E-Devlet'te göreceksiniz.
İşte bir dört iki bin on iki itibariyle emekli oldum.
Öyleyse dördüncü ay, beşinci ay yani iki buçuk aylık maaşınız var. Yaklaşık maaşınız dokuz yüz lira civarında.
dokuz yüz lira civarında.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. E, radyo frekansınız burada çekmiyor demiş dinleyicimiz Canan Şire ama e, R S F M nokta com nokta T R üzerinden rahatlıkla dinleme imkanına sahipsiniz. E, Canan Hanım sorusunu şöyle sormuş Ali Bey. Demiş ki bir Ocak altmış beş doğumluyum. E, bir Ocak doksan iki tarım işçisi girişti. Tarım sigortalıyım. E, bir Ocak iki bin on ikide ise yirmi yıl oldu fakat ödenmemiş prim borcum görünmekte. Acaba borcumu kapatıp nasıl daha hızlı emekli olabilirim? Başka bir yerde tam gün çalışabilir miyim? Bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Şimdi Tarım S S K'da ödenen primler ay be ay ödenebilir veyahut da takip eden yılın Şubat sonuna kadar ödenebilir. Canan Hanım'ın primleri geriye doğru bir yıldan fazla bir süre ise bu borçları ödeme şansı yok. Şansı olmadığı için de emekli olamayacak. Ama eğer ödemiş olsaydı evet şimdi emekli olma hakkını elde etmişti. iki bin on iki, doksan iki, on iki, yirmi yıl olmuş. yirmi yılda üç bin altı yüz gün demektir. Zira Tarım S S K'da aylar on beş, yıllar yüz seksen gün sayılır.
Hı hı, evet.
Ama istiyorsa Canan Hanım bir an önce emekli olmak, kendisine normal S S K'lı bir işe girmesini veyahut da isteğe bağlı Bağkur olmasını gerek normal S S K'da gerek isteğe bağlı Bağkur'da üç yıl beş ayı ödeyecek kadar, yani üç yıl altı aya ulaşmayacak kadar prim ödeyerek Tarım S S K'dan emekli olacağı müjdesini verebiliriz.
Evet, bunu hemen belirttikten sonra geçelim bir diğer telefonumuza. Erdinç Bey telefon attığımızdaymış. Alo.
Merhaba.
Merhabalar, dinliyoruz sizi, buyurun.
Ali Bey, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim Erdinç Bey.
İzmir'den saygılar.
Buyurun.
Ali Bey, ben eşimle ilgili bilgi almak istiyordum.
Evet.
Şöyle ki eşim on altı sekiz bin dokuz yüz altmış altı doğumlu.
Evet.
S S K girişi bir on iki seksen altı.
Evet.
Buradan yüz yirmi günü var.
Tamam.
Daha sonra emekli sandığında bir dört seksen yedi ile doksan dört yıllar arasında iki bin iki yüz günlük bir çalışmışlığı var.
Güzel.
Toplam gün sayısı iki bin üç yüz yirmi civarı.
Evet.
Şimdi eşimin bir de, e, vergi dairesinde mükellefiyeti var. O da yirmi iki sıfır bir iki bin bir ile, e, on iki dört iki bin bir arası, yani üç aylık bir dönem.
Onları yaptıracak hiçbir şey yok. iki bin ondan, iki bin sekizden önceki vergi mükellefiyeti sürelerini Bağkurlu sayamayız şu anda.
Öyle mi?
Evet, o geçmiş.
Peki. He.
Başka bir şey var mı? Memuriyetten sonra S S K'sı var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Biz emeklilik için nasıl bir yol izleyebiliriz?
İki yolunuz var Erdinç Bey.
Evet.
Birincisi, şimdi eşinizi S S K'lı bir işe yerleştireceksiniz.
Evet.
bin iki yüz altmış gün yani üç buçuk yıl prim ödeyeceksiniz.
Evet.
Ondan sonra prim ödemezseniz eşiniz elli sekiz yaşında emekliliği garantilemiş oluyor cebinde. Ama prim ödemeye devam ederseniz bir on iki seksen altı başlangıcıyla e, beş bin yüz elli günü tamamlarsanız beş bin yüz elli günü tamamladığı gün emekli olacak.
Hı hı. Evet. Hı. beş bin yüz elli gün.
Ya üç bin ya bin iki yüz altmış gün elli sekizi bekleyecek ya prim ödemeye devam edip beş bin yüz elliyi tamamlayacak.
Peki Ali Bey.
Bu arada doğum yaptı mı?
Hı. Yani şeyden çıkıştan sonra mı?
E, ne doğum yap, yap doğumları var mı?
Tabii canım ya.
Çocuğunuz var mı?
Çocuğumuz var iki tane.
Doğum tarihleri nedir?
Bir tanesi bin dokuz yüz doksan, bir tanesi iki bin doğumlu.
iki bin doğumlu. iki bin doğumu için Sosyal Güvenlik Kurumu'na doğum borçlanması yapabilirsiniz ama kabul etmeyeceklerdir.
Hı.
Dava ederseniz davayla yedi yüz yirmi günlük borçlanma yapabilirsiniz.
yedi yüz yirmi gün gün kazanmış olabiliriz.
Evet, böylece bir an önce emekli olmuş olursunuz ama Sosyal Güvenlik Kurumu memur olduktan sonra doğum yaptığınızdan bu süreyi borçlandırmayı kabul etmez.
Hı.
Mahkemeye giderseniz kazanma şansınız yüksek.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim Ali Bey.
Hoşçakalın.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, geçelim Özge Hanım'a. Alo.
Efendim?
Ee, Özge Hanım sizi dinliyoruz, buyurun.
E, şimdi ben özellikle Özge kaydetti beni ama benim Eda ismim.
Evet.
Buyurun Eda Hanım.
O zaman tamam, Eda Hanım sizi dinliyoruz, buyurun.
Olur mu?
Olur olur, ne
Benim
Buyurun buyurun sizi dinliyoruz.
demek?
işe giriş tarihim bir üç bin dokuz yüz seksen üç sigorta başlangıcım.
Güzel.
Ee, ben de on dokuz dört bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum.
Evet.
Fakat e, iki senemine prim ödendi veya ödenmedi, çok emin değilim.
Hı hı.
Ondan sonra da bir çocuğum oldu.
Tamam.
Ben ne şekilde nasıl emekli olabilirim?
Şimdi Eda Hanım iki tane tercihiniz var. Birincisi beş bin günü amaçlamak. İkincisi üç bin altı yüz gün amaçlamak. Doğum borçlaması yapabilirsiniz. Tek çocuktan yedi yüz yirmi gün kazanacaksınız. Bu primlerin üzerine prim ödemeye devam edip S S K'lı olarak üç bin altı yüz günü tamamlarsanız elli sekiz yaşında emekli olacaksınız.
Evet.
Prim ödemeye devam edip hem eski süreler hem yeni süreler hem doğum borçlanmasıyla beraber beş bin günü tamamlarsanız beş bin günü tamamladığınız an herhangi bir yaşa gerek kalmadan o gün emekli olabileceksiniz.
Öyle mi?
Hangisini amaçlıyorsanız buna göre davranın. İster üç bin altı yüz, ister beş bin.
Peki bu aradaki ödemeyi ben bükür olarak ödesem?
Onu ödeme hakkınız yok. Sadece bir çocuk için yedi yüz yirmi günlük ödeme hakkınız var. Boş geçen sürelere ödeme şansımız yok ama geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen bir kanun tasarısı var. Sizin gibi geçmişte sigortalı olup da günü az olanlar için bir borçlanma hakkı getirmek üzereler.
Evet.
Umarım gelir. Gelirse toplu ödeme hakkınız olacak. Gelmezse olmayacak.
Öyle mi?
Evet.
Ne zaman acaba belli olur ki?
Ee, önümüzdeki ay belli olur. Çünkü meclise yeni sundular. Önümüzdeki ay bu toplu iş yasalarıyla beraber Çalışma Bakanlığı'nın birkaç yasa çıkarması gerekiyor. O yasaların arasına sıkıştırıp çıkarırlarsa bir ay içinde borçlanma ilgili bir yasa çıkabilir.
Evet. Ya o zaman toplu olarak ödeyip emekli olabiliyorum.
Doğrudur.